Partikülün Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili LGS canavarları. Çok önemli bir zamana gelmiş bulunmaktayız. Birinci dönem birinci yazılı. Dolayısıyla bu videoda sizlerle beraber çok güzel bir 10 soruluk yazılı hazırlığı yapacağız. Kapsamlı bir sınav hazırlığı olacak açıkçası. Dolayısıyla hepinizden şimdiden söylüyorum bakın yüzleri bekliyorum. Yani alın o yüzleri ve gelin videonun altında yorumlarda paylaşın. Hocam ben 100 aldım, ben de 100 aldım şeklinde en azından 90'ı falan bir geçelim değil mi? Çünkü biliyorsunuz olur da LGS'de sekteye uğrarsak bize güzel okullara gidebilmemiz için önemli bir aracı olacak bu sınav notları. Bu yüzden de lütfen çok iyi çalışın sınavınıza ve lafı fazla uzatmadan hadi gelin başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda biraz değişikli bir soru aslında yeni nesil de diyebileceğimiz bir soruyla başlıyorum. Şimdi A sayısı neymiş? Üçgenin içerisinde ve bu şu demekmiş. A sayısının en büyük asal çarpanını al dememiş. Yani eğer sayı üçgenin içerisindeyse en büyük asal çarpanı alıyormuşuz. Eğer yuvarlağın içindeyse de en küçük asal çarpanı alıyormuşuz. İşte demiş ki yukarıda üçgen ve yuvarlak işlemleriyle ilgili bilgiler verilmiş ki ben size zaten direkt anlattım bunları. Buna göre de işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bakın üçgenin içerisinde 120 yazıyor. Üçgenin içindeyse neydi bu? En büyük asal çarpandı. O zaman hemen 120'nin asal çarpanı algoritmasını yapıyorum ki asal çarpanlarını bulayım. Oradan da en büyüğünü seçeriz. 2'ye böyle böyle şöyle gidiyorum. 15 geldi. 3'e geçtim. 5. 5'e böldüm 1. Şimdi 120'nin asal çarpanları 2, 3 ve 5'miş. Bana en büyüğü lazım. 5. Dolayısıyla şuradaki arkadaş aslında 5'miş. Artı diyorsun. Geldim 90'a. Şimdi 90 yuvarlağın içinde. Yuvarlağın içinde olunca ne oluyordu? En küçük asal çarpan oluyordu. Şimdi 90'ın en küçük asal çarpanı için ne yapacağım biliyor musun? Bak 90'ı 2'ye böldün 45 değil mi? En küçük asal çarpanı buldun, geçmiş olsun. Devam etmene gerek yok ki. Bundan sonra sana 2'den daha küçük asal çıkacak mı? Çıkmayacak. 3 çıkar, 5 çıkar ama bana en küçüğü lazım olduğu için 2 yeterli. Amelelik yapmaya gerek yok. Bunun altına da 2'yi yazdın. 5 artı 2'den 7'yi yapıştırdın. Hocam dedin, bana oradan bir 10 puan gönderin dedin ve 20 puan için yola devam ediyoruz. Şimdi aşağıdaki bilgilerden doğru olanları da yani doğru yanlış sorusu, doğru olanları da yanlışlara Y yazacağız. Hadi gel yazalım. 1. Her sayının çarpanıdır demiş. Tabii ki de doğru. Zaten her sayının çarpanları anlatırken sana ne dedik? 1 ve sayının kendisi joker. Her zaman her sayının çarpanıdır. Dolayısıyla bu arkadaş doğru. İlk asal sayı 1'dir demiş. Külliyen yalan. Çünkü ilk asal sayı 2'dir. Tamam. Dolayısıyla buna yanlışı çaktın.
Üçüncü cümle. Asal sayılar içinde bir tane çift sayı vardır. O da kimdir? 2'dir. Yani bu arkadaşı doğru söylemişiz. Ve son cümle. Her sayı kendisinin çarpanıdır. Bunu zaten yukarıda belirtmiştik bonus olarak. Dolayısıyla buna da doğruyu yapıştırdın. Bir 10 puan daha rica ettin hocandan. 20'yi çaktın. Devam ediyoruz. Şimdi 280 sayısını parça pinçik etmiş. Buna göre de A artı B artı C artı D'yi soruyor. Biz de parça pinçik edelim diyorsun ve şöyle 280'i asal çarpanlarına ayırıyorsun. Ne ile başlıyoruz? Tabii ki de 2 ile başlıyoruz. 140. 2'ye böldün 70. 2'ye böldün 35. 5'e geçtik tabii ki de 3 yok çünkü 3'e bölünmez. 7, 7'ye böldün 1. Ha, o zaman aslında bu 280 dediğimiz arkadaş 2'den bak burada kaç tane var? 3 tane var. 2 üzeri 3 demekmiş. 5'ten bir tane var. Ha, o zaman 5 üzeri 1. 7'den de bir tane var. 7 üzeri 1 dedin ve o deşifreyi çözdük. Şimdi gel bunu yerine yerleştirelim. Mesela 2'den A tane demiş. Ben 3 tane buldum. A demek ki A'yı 3 bulduk. 5'in üstünde 1 olması lazım. Demek ki burası 1. 7'nin üstünde 1 olması lazım. Tamam ve zurnanın zart dediği yere geldik. O 11'i oraya kim yazmış, kim koymuş bilmiyoruz. Nereden çıktı o? Bilmiyoruz. Ama o arkadaşın orada olmaması lazım. Madem olmaması lazım yok et. Nasıl? Üstüne 0 yazarak. 11 üstü 0 biliyorsun nedir? 1'dir. Yani etkisizdir. Yani yoktur aslında. Dolayısıyla da benim sayılarım 3, 1, 1 ve 0. Toplamayı biliyorsun sen. 3 artı 1, 4. Bir tane daha ekledik mi 5'i bulduk. 30 puanı cebe koyduk. Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi yine beklediğimiz banko sorulardan biri. Öğretmenleriniz bu şekilde soracaktır. EBOB EKOK sorusu. A ve B sayılarını bulun. Hadi gel seninle önce bir EBOB yapalım. Kimlerin EBOB'unu alalım? 48 ve 60 hanımefendiler, beyefendiler gelsinler. 48 ile 60'ı yan yana yazıyorduk. EBOB'da ne yapıyorduk? Şöyle kocaman çizgimizi çekiştiriyorduk. Ondan sonra başlıyorduk ilk asal çarpan 2 ile bölmeye. 2'ye böldünüz 24, 2'ye böldünüz 30 ve çok güzel oldu. Bu arkadaş ikisinde de işimize yaradı. Dolayısıyla yanına tik atıyoruz ki unutmayalım. Borcumuz var ona. Dolayısıyla 2 ile devam ediyorum. Sömüreceğiz. 2 bitene kadar. Burasını böldü. Burayı da böldü. Yanına tik atıyorum çünkü ikisinde de işime yaradı. 2 ile devam ediyorum çünkü bölünen var. Böldü ama bunu bölmedi bu sefer. O zaman tik yok. Devam ediyorum. 2'ye bölünenler var. Böldüm, bölemedim. Yine tik yok. İkiler bitti. Sömürdüm artık. Suyu çıktı. 3'lere geçiyorum. Tamam. Hemen geçtim 3'e. Böldü, böldü, Tikimi attım yanına. Tamam. Şimdi bundan sonra EBOB için devam etmenize gerek yok. Çünkü bir tarafta biri buldunuz. Artık ortak bölen gelmez. EBOB neydi? En büyük ortak bölendi. Dolayısıyla benim sayımın içerisinde, bu A sayısının içinde, yani EBOB neymiş? 2 var, 2 var, 3 varmış. Dolayısıyla hemen 2 çarpı 2 çarpı 3'ten bu yanına tik attıklarımızı çarpıyorduk biliyorsunuz EBOB'da. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12 dediniz. Bir 5 puan oradan ayıkladınız. Gelelim diğer 5 puana, yani ekok kısmına. 8 ile 20'nin ekokunu bulacağız. Yine algoritma çizgini çektin. 2 ile başlıyorsun. Böldü, böldü filan yapmaya gerek yok. Çünkü ekok arsız. Hepsini alacak. Alayını çarpacağız. Dolayısıyla hiçbir şeye dikkat etmeden paldır küldür bunlara devam ediyorsun. İkisinde de biri bulacağız. Tamam. Bu sefer unutma. Bunu da böldüm. 1. Ne geldi bak buradan? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 5 40. İşte bu arkadaş neymiş? 40'mış. Yani bu iki sayının ortak kavuştuğu yer 40'mış dedik. Biz de 40 puanımızı aldık ve 5. sorudayız. Şimdi tabii ki de olmazsa olmaz. Birinci dönem birinci yazılının olmazsa olmaz sorusu tabii ki de EBOB EKOK sorusu. Şekilde verilen iki farklı zeytinyağı birbirine karıştırılmayacak ve hiç artmayacak şekilde hacmi tam sayı olan eşit hacimli şişelere, küçük küçük şişelere boşaltılacakmış. En az kaç şişeye ihtiyaç olduğunu bulunuz. Şimdi madem bu iki tane kocaman zeytinyağı şöyle küçük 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 şişelere boşaltılıyor eşit hacimli. İyi de hem 82'yi hem de 120'yi ben nelere boşaltabilirim? Hadi gel onu bulalım. Nasıl bulacağız? Bana ne lazım? Önce onu düşüneceksin bak. Bu tarz sorularda mevzu bu. Bana ne lazım? Hani diyorlar ya, ne vereyim abime? Bana oradan bir EBOB ver. <laughs> Neden EBOB ver? Çünkü benim bu iki sayıyı da bir bölmem lazım. Bölebildiğimde en büyük sayıya ihtiyacım var. Çünkü şişe sayısını az yap diyor. Eleman diyor. Bizde diyor o kadar diyor para yok. Şişe sayısını az yap diyor. Eyvallah diyoruz. Yaparız diyoruz ve hemen EBOB'u bulmaya yelteniyoruz. 2'ye böldünüz. Böldü, böldü, tikini attın. Bundan sonra bak sana müthiş bir partikül tiyosu vereyim. Eğer 41'in burada asal sayı olduğunu biliyorsan buna devam etmeye gerek yok. Çünkü sayılardan biri asalsa diğeriyle ortak çarpanı bölenin çıkmaz. Ortak bölen başka bulamazsın. Yani bu 60 iyice sömürürsün sömürürsün. En sonunda bir de 41'e bölmen gerekecek ama 41 ile 60'ın bir alakası yok. İlle de ortak çıkabilmesi için diğer sayının 41'in katı olması gerekiyordu ama değil, bariz. Dolayısıyla devam etmiyorum çünkü matematik tembelliği sever. Bu yüzden ne diyoruz?
82 ile 120 kardeşimizin EBOB'ları 2'dir diyoruz. 2 litre, tamam. At cebe bekle. Şimdi ben neyi buldum? Bu şişelerin birinin hacmini buldum. O zaman kaç şişeye ihtiyaç olduğunu bulurum. İkilik ikilik ayırıyormuşuz zeytinyağlarını. Şu kocamanı ikiye bir bölelim mi? 82'nin içinde 2'den kaç tane var? 41 tane şişe buradan gelecek. Diğer arkadaştan ise yani 120'li 2 2 parçalarsak da 60 tane şişe de buradan gelecek. Bunları toparlarız değil mi en sonunda? Toplam kaç şişeye ihtiyaç olduğu sorulmuş. 101'i bastın, 50 puanı cebe koyduk. Yarısını bitirdik sınavın. Hadi gel diğer yarısına devam edelim. Sorular gittikçe sertleşebilir. Şimdiden söyleyeyim, çirkinleşebiliriz. Sonra lagaluga yapmayın yani, <laughs> tamam mı? İnternet ortamında yapılan bir yarışmada 12 kişilik ve 15 kişilik gruplar kendi arasında eleme usulü yarışacaklarmış. Tamam. 12 kişilik gruplardaki toplam kişi sayısı 15'lik gruplardaki toplam kişiye eşitmiş. Yani şöyle düşün bak. 12 kişilik 12, 12, 12, 12 böyle bir yere gidiyor kat olarak 12'nin katı gibi düşün. Tamam, katı dedim bak. Diğer taraftan da 15, 15, 15, 15, 15 gidiyor. 15'in katı bir yerde buluşacak. Ve bu kişi sayıları eşitmiş. Yani hem 12'nin katı hem de kimin katı? 15'in katı olacak. Ve aynı olacak. Kişi sayısı birbirlerine eşitmiş. Şimdi diyoruz ki, soru diyor ki daha doğrusu, bu yarışmaya katılan kişi sayısının 2000'den az olduğu bilindiğine göre en çok 2000'e yaklaşacakmışız yani kaç kişi yarışmaya katılmıştır? Hadi gel önce bu grubu bulalım ya. 12'nin ve 15'in ortak kavuştuğu yer neresi? Yani ekok neresi? Ekok. Hemen bulalım. Neyle başlıyoruz? 2 ile. Şöyle 6'ya 15, 2'ye böldüm. 3'e 15. Bu algoritmalarda falan bak hızlanın ha. Sınavda çok işinize yarayacak. Bunların ekok biliyorsun arsız, hepsini çarpacağız. 2, 2, 3, 5. Şurada kolay bir çarpma gördüm. 5 kere 2 10. Attım cebe. 3 kere 2 6. 6 kere 10 60. Benim gruplarım 60 60'mış. Demek ki 12'lik mesela şu 12'lik gruplar 60 kişi olabilir. 15'lik gruplar da tabii mecbur 60 kişi olacak. Yalnız dikkat, 60 60. Toplamda 120 kişi yapar ha. Aman bize bak. Yarışmaya katılan kişi sayısını toplam vermiş 2000'den az diye. Şimdi ben 120'yi buldum. İyi de 2000'den az. En çok diyor. 2000'e diyor yaklaş yaklaşabildiğin kadar. 120 çok az. Gel onu ne yapalım? Katlayalım. Bulduğun ekok işine yaramıyorsa katır katır katlayacaksın. Hadi katlayalım. Hemen 10'la çarptım ki birden yaklaşayım bu sayıya, 1200.
Sonra dedim ki üstüne bir tane daha eklemeyelim ya. Şundan biraz hızlı gidelim. 120'nin 5 katı 600 biliyorsun. Bir 600 daha çakalım bunun üstüne. 1800. Hala yaklaşabiliriz. Bir 120'lik daha ekleyelim. 1920. Bir 120 daha eklersem 2000'i geçerim. Gerek yok. 1920'de kalalım. Tamam. Dolayısıyla toplam kişi en fazla 1920 olabilirmiş dedik. Bir 60 puan rica ettik hocamızdan ve 70'e doğru yelteniyoruz. Şimdi yine biraz yeni nesilimsi bazı hocalar soruyor. Sen diyor LGS öğrencisisin diyor. Bunları diyor yapmak zorundasın diyor. Dolayısıyla ben diyor sana böyle sorular çözdüm, böyle sorular isterim diyor ve sorabilirler. Hadi gel bakalım. Biraz yeni nesilimsi dediğim gibi değişik bir soru. Yukarıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiş. Bak birinci soruyu andırıyor biraz. Buna göre ıdı vıdı ıdı vıdı ifadesinin en büyük asal çarpanı kaçtır diyor. Bunu toplayıp çıkartacağız. Bir de o sayının en büyük asal çarpanını bulacağız. Hadi yapalım. Şimdi neymiş mevzuyu bir anlayalım önce. 4 üssü 5 diyor bu arkadaşa. He, ortada bir tane dörtgen var. Üstünde de beşgen var. Oradan bağlamış 4 üssü 5'e. Mi acaba? Bakalım. Burada 3 var. Tamam, tabanda 3 yazacak. Sonra da 4 var. Aa, 3 üssü 4. Hadi sonuncuyla kendimizi bir doğrulatalım. 4 var tabanda, 3 var üstünde. Tamam, mevzuyu anladık. İçeride yazan tabanmış, dışarıda yazan üsmüş. Dolayısıyla ben bu sayıyı yazarım. İçeride 3 var. Tabana 3'ü çaktım. Dışarıda ise beşgen var. Dolayısıyla 5'i çaktım. Artı 3 3 var. Dolayısıyla tabanda da dışarıda da 3 var. Eksi 4 4. Dolayısıyla 4 üssü 4'ü de buraya çaktım. Bu sayıyı şimdi bana bulunuz. 3 üssü 5'ten başlayalım. Ezberlersen daha kısa sürer sınavda da ama bilmiyorsan bunu çarpacaksın bir kere. 3 3 3 3 ve 3'ü çarpacağız. 3 üzeri 5'i bulmak için. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81, 81 ile de 3 çarpıştırırsanız 243 gelecek. 3 üzeri 3'ü az önce söylemiştik, 27. Ve oradan da yardırıp 4 üzeri 4'e geçelim. Şimdi 4 üzeri 4'ü de ne yapacaksın? Yine ezberinde yoksa böyle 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 yazacaksın. Tabii bunları yine mecbur bir yerde çarp. Yani şurada sağda solda bir yerde çarparsınız, tamam. 4 kere 4 16, 4 kere 4 16, 16, 16, 256'ya ulaştırır beni. Hemen şu ikisini topluyorum önce. 243 ile 27'yi toplayalım. Şöyle alt alta yazdım, topladım. 270 mi çıktı? 10 elde var bir. Aynen. 270'ten de 256'yı çıkartacağım. Hemen onu da şurada yapıştırıveriyorum. 256'yı çıkarttırıyorum. Burası 4 ve 14. Sayımız 14'müş. Burada bırakırsan çat 2 puanın gider. Bak söyleyeyim. 8 puanlık soru olur senin için, aman ha. Biz alabileceğimiz hepsini alalım. Hocamız lütfetmiş, böyle vermiş bize 100 puanı.
Toplayacağız hepsini, tamam mı? Bırakmak yok. Neden 2 puanın gider dedim? Çünkü en büyük asal çarpanı sormuş. 14'ün zaten 2 tanecik asal çarpanı var. 2 ve 7, büyük olanı 7. Dolayısıyla 7'ye şöyle basarsın. Aha da hocam burası en büyük asal çarpan diye böyle yazarsın. En büyük diye yazarsın buraya böyle bastıra bastıra. Alırsın 10 puanını, 70'e tamamlarsın, devam edersin. Şimdi üslü ifadeleri işlediğin için tabii ki de üslü ifadelerin değerleriyle ilgili soru gelecek. Hatta böyle karışık karışık gelecek. Bu kadar çok gelmez. Mesela ne bileyim 5 tane sorabilir. Hani 2 puandan 10 puan yapsın gibisinden. Dolayısıyla ben sana hepsini yaptım. Şöyle genel bir hatırlayalım. Üssü 0 olan her sayı 1'dir. Hiç düşünmüyorsun. 2 üssü 5 lütfen 2'nin tabanından başlayın, 2 üzeri 1'den 2 üzeri en azından şöyle 8'e kadar ezberleyin. Çok çıkıyor. Tamam, 2 üzeri 5 de nedir? 32'dir. Şimdi geldim üssü negatife. Eksi olunca ne oldu? Tepe taklak oldu. Dolayısıyla bu arkadaş 1 bölü 3 üssü 1 ama 3 üssü 1 zaten 3 olduğu için 1 bölü 3'te bıraktın. Hemen geçtim üste. Eksi 2'nin 3. kuvveti. Bak kuvvetler tekse negatife, etliye sütlüye karışmıyorlar. Negatif mi? Aman diyor, negatif kalsın diyor. Bana ne diyor. Ondan sonra 2'nin 3. kuvvetini hesaplarsın. 8. Geliyorum buna. Çift kuvvetler karışıyor efendim. Çift kuvvetler bakıyorlar. Negatifse huylanıyorlar. Bu diyor negatif kalamaz diyor. Bunu pozitife çevireceğim diyor. Ama parantezin üstündeyse bunu yapabiliyor. Parantezin üstünde değilse şurada sadece sayıyı etkileyebiliyor. Bak sadece sayının üstünde. Dolayısıyla o eksi kalıyor. O eksiye kimse dokunamaz. Dolayısıyla da 2 üzeri 4'e hesaplarım 16 yazar geçerim. Ama burada bak öyle mi? Çift kuvvet parantezin üstünde. İçeride ev sahipliği yapıyor. İçeride diyor kim var kim yok. Evde kim var kim yoksa karışırım diyor. Eksiği diyor artı yaparım. 2'nin de 4. kuvvetini 16 yapar. Devam ederim diyor. Şu ikisi çok önemli. O ikisinin ayrımına lütfen var. Tamam. Hemen devam ettim. Eksi 3 üzeri 3. Eksi bir kere değişmez. Zaten tek kuvvet. 3'ün 3. kuvvetini de ezbere bil. 4'e kadar en azından. 3'ün 4. kuvvetine kadar ezbere bil ki hızlan. Takır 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 yapalım. 3 üzeri 3 27. Eksi 27 yaptım geçtim. Eksi 3 üzeri eksi 4. Şimdi diyorsun ki hocam çift kuvvet var. Negatif gider mi gitmez mi? Hemen aklına geliyor. Melih Hoca demişti ki sana çift kuvvet parantezin üstündeyse iş yapar. Burada parantez yok. Negatif kalacak. Tamam. Sonra tepede eksi var. Ters çevrilecek. 3'ün de 4. kuvveti alınacak. Tamam. Yani 3 üzeri 4 çünkü. Buradan da ne gelecek? Eksi 1 bölü 3'ün 4. kuvveti 81. Yani eksi 1 bölü 81'i yapıştırdım oraya. Hemen alta geçiyorum. Eksi zaten kalacak, tek kuvvet. Ters çevrilecek, 1 bölü olacak. 4'ün de 3. kuvveti alınacak. 4'ün 3. kuvvetini istiyorsan gel şurada çarpıştıra çarpıştıra yap. 4 kere 4 16, 16 4 64. Yani eksi 1 bölü 64 dedin. Buradan da 10 puan aldık mı? LGS canavarı. Almışızdır. Hadi devam edelim.
9. soruyla 90'ı tamamlayacağız. Şimdi aşağıda çözümlenmiş hali verilen ondalık sayıyı bulunuz. A burada olmaz tabii ki de. Şurada olacak. A sayısını, yani A sayısı ne ya? <laughs> A şıkkını ve B şıkkını çözeceğiz. Şimdi A şıkkında mevzu şu. Bir dakika, A sayısı tabii ki de orada olur. Soru orada çünkü. Soruyu hazırlayan kim acaba? <laughs> Aşağıda çözümlenmiş hali verilmiş ondalık sayıyı bulalım. Şimdi bakın, bunlarda çok basit bir düşünce yapımız var. En büyük onluktan başlıyorsun. 10 üzeri 2 mi? Yazdım. 7. Başında 7 var. 10 üzeri 1 arıyor gözlerim. 10 üzeri 1 var mı? Yok. O zaman onun yerini şöyle boş bırakıyorsun. 10 üzeri 1 yok ama 0 diye yerini boş bırakacağız. Tutacağız orayı. 10 üzeri 0 var mı? Yok. 0 onun yerine de. 10 üzeri, ondan sonra virgülü unutma. 10 üzeri eksi 1 var mı? Var. İşte görüyorsun 8. 10 üzeri eksi 2 var mı? Yok. 0. 10 üzeri eksi 3 var mı? Var. O da 5. Mevzu bu kadar. Şimdi de ondalık sayıyı çözümleyelim. Hadi çözümleyelim. Bir kere virgülden hemen solundaki arkadaşı 10 üzeri 0'la çarpıyorsun. Ondan sonra da doğal sayılar şeklinde arta arta gidiyor. Tamam. Kimi kimle çarpacağını ben sana yazdım. Bundan sonra çorap söküyor. Hadi şunları da yazalım. Virgülden sonra artık eksilere düşüyoruz. 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2 oluyor. Hadi gel yapalım. 3 ile kimi çarpıyormuşum? 10 üzeri 3'ü çarpıyormuşum. Tamam. Bu sıfırları çarpar mı Melih hocanız? Tabii ki de çarpmaz. Tembelliği seviyoruz. Sıfırı yazmaya gerek yok. Sıfır zaten yutan eleman. Hemen 5'i gömdüm oraya. 10 üzeri 0 ile çarpıyormuşum. Artı diyorum. Bu sıfır yazar mı? Yazmaz Melih hocanız. Devam ediyorum. 8 ile 10 üzeri eksi 2'yi yaptım mıydı? 10 puan da buradan çakarım haneme. 90'ı alırım. Devam edelim. 90'la yetinecek miyiz? Tabii ki de hayır. Bilimsel gösterim sorusu olmazsa olmaz. Tabii ki de çıkar karşımıza. Hemen yapalım. 7 milyon 500 bin bilimsel gösterim yapacağız. Şimdi bunu bilimsel yapabilmem için önce şöyle düşüneceksiniz bakın. Bunun yanında 10 üssü 0 her zaman vardır. 10 üzeri 0'ı unutma. Ondan sonra da şöyle düşün. Bak, her zaman sayılarımız çok büyük, çok küçük sayılarımız bir sayı grubundan bir de onluk gruptan oluşur. Şimdi benim bu sayı grubunu düşürmem lazım. Bilimsel gösterimde çünkü sayı grubunun 1 ile 10 arasında olması lazım. Bu 7,5 milyon. Bayağı büyük. Gel küçültelim. 1, 2, 3, 4, 5 küçülttüm. Yetmedi. Bir tane de virgülden yardım alarak 6 küçültüyorum ki tam istediğim yere 1 ile 10 arasına getirdim sayıyı. 7,5 bak 6 basamak küçülttüm. Adama derler ki burayı 6 küçülttüysen burayı da ne yap? 6 büyüt. Dolayısıyla 10 üzeri 0'ı 6 büyütürsen 10 üzeri 6 olur. Yapıştırdık geçtik. Şimdi hemen diğerine bakalım.
Bu da çok küçük bir sayı. Hemen yazalım. Tabii nasıl yazıyoruz? Şöyle yanına 10 üssü sıfırımızı ekleyerek yazıyoruz. Şimdi buradan ilerleyelim. Bu sayı da çok küçük. 1 ile 10 arasında gelmesi için bakın sayıyı, daha doğrusu virgülü, özür dilerim. Virgül sağa giderse sayıyı büyütmüş olursunuz. Sayıyı büyütmüş olursunuz. Virgül sola giderse sayıyı küçültmüş olursunuz. Unutmayın. Şimdi ben büyütmek istiyorum. Dolayısıyla ne yapacağım? Sağ tarafa gideceğim. 1 gittim. Buraya gelsek hala küçük. 2 gittim. Hala küçük. 3 gittim. Tam yerine geldim. Yani 1,25'i oraya alırım. Çarpı bunu ne yaptım bak, ne yaptım? Büyüttüm. Kaç büyüttüm? 1, 2, 3 büyüttüm. Bunu o zaman adama ne derler? Bunu 3 büyütüyorsan bunu 3 küçülteceksin. 10 üstü 0 hocam daha ne kadar küçülecek? Yerin dibine sokacaksın. 10 üzeri 0'dan 3 aşağıya düşersek 10 üzeri eksi 3 olur. Bu derste burada biter. Aldık mı yüzümüzü? İnşallah yüzümüz ak, alnımız pek, çıkacağız sınavdan. Hepinizden dediğim gibi bakın en az 90 bekliyorum ama 100 100 100 100 patır patır geleceksiniz eminim. Dolayısıyla da şimdiden dileyelim. İnşallah hepinizin gönlünden geçtiği gibi güzel sorular karşınıza gelir. Şansınız da yaver gider inşallah. Eğer karekökü işlediyseniz karekök derslerimiz var. Kanalda yüklenmeye başladı. Oradaki sorulardan da faydalanabilirsiniz. Müfredat gereği ben ilk sınavı buraya kadar hazırladım. Ama dediğim gibi karekökler çıkacaksa eğer karekök videolarını mutlaka izlemeni tavsiye ediyorum. Yeni, güncel yayınladığımız videolardır. Oradan da faydalanabilirsin. Bu 10 soru da senin için müthiş bir 10 soru, haberin olsun. Geniş kapsamlı, hocalarınızın sorabileceği tarzda sorular. Dolayısıyla umarım hepiniz dediğim gibi patır patır yüzleri alacağız. Bu videonun altına gelmeyi unutmayın ha. Hepiniz aldığınız notu bunun altına, videonun altına yazacaksınız. Tamam. Bu ders benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.